Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimiz normalden biraz farklı olacak. Birkaç arkadaş bana özelden hangi silah kullanmalıyım, hangi perkleri kullanmalıyım tarzı sorular sordular. Onlara teker teker cevaplamaktansa bu videoyu yapıp bilmeyen insanlara en azından küçük de bir şey öğretebilirsek güzel olur diye düşündüm. Şöyle geçelim isterseniz. Şu an aktif olarak kullandığım loadoutlarım bunlar. Ekranda görüyorsunuz. Bir AR SMG loadout'um var. Klasik. Kar 98 oynamayı bayağı seviyorum. Kar 98 loadout'u yaptım. Gerek Rebirth'te olsun, gerek Verdansk'ta olsun. Çok popüler olmasa da bence eğlenceli bir silah. Klasik HDR build'ımız var. Herkesin bildiği, sevdiği, özellikle mouse klavye oyuncularının oynadığı HDR build'ımız. Bunu genel loadoutlar dışında bir de 8 attachment'lı loadoutlarımız var gördüğünüz üzere. 8 attachment'lı ARM, SMG'm ve Sniper support'um var. 8 attachment'lı AR'nin eklentilerini şu şekilde göstereyim size. Normalden farklı olarak Fire Mod, Stock ve Rear Grip koymuşum. Onun dışında 8 attachment'lı SMG'm şu şekilde. Sniper support'umuz ise şu şekildedir. Farkındaysanız çoğu silahımda, özellikle uzak mesafeli primary silahlarımda susturucu, ya normal susturucu ya da monolitik susturucu var. Çoğu insan kullanmıyor bunları ama susturucunun oyundaki etkisi düşündüğümüzden daha büyük. Özellikle Verdansk'ta oynarken ateş ettiğimizde, özellikle AR'mizle ateş ettiğimizde minimap'te gözükmememiz bence çok büyük bir fayda. Rebirth'te oynarken bunu göz ardı edebiliriz çünkü Rebirth'te her şekilde third party yiyeceğimiz için hani minimap'te gözüküp gözükmemek belki çok önemli olmayabilir. Ama Verdansk'ta yapacağımız bir hata ana menüye dönmemizi sağlayacağı için susturucu kullanmak bence aşırı önemli. Evet, recoil'imizi biraz bozuyor çünkü kompansatör kullanmıyoruz burada. Susturucu kullanıyoruz onun yerine. Fakat elimizi biraz alıştırdıktan sonra susturucunun farkını oynadıkça göreceksiniz. Yani rastgele bir yerlerden hasar yiyorsanız sürekli bilin ki susturucu silahı uzun süre sıktığınızda minimap'te gözüktüğünüz içindir. Oynadıkça yavaş yavaş alışacaksınız silahın tepme durumuna. Tavsiyem budur. Uyarsınız uymazsanız siz bilirsiniz. Bunun dışında kullandığım perkler şu şekilde. Şu 3 perk Rebirth'te kullandığım perk. Quick Fix ve Tempered kombosu Rebirth'te özellikle inanılmaz faydalı.
Aynı zamanda Mountaineer tartışmalı olsa da benim sevdiğim bir perk. Quick Fix Tempered kombosu şu şekilde oluyor. Tempered biliyorsunuz 3 zırh yerine 2 zırh basarak tamamen full plate olmanızı sağlıyor. Quick Fix ise hem zırhı hızlı bastırıyor size, hem zırh basar basmaz canınız doluyor. Aynı zamanda da zırhı tek elle basmanızı sağlıyor. Yani hem silahı hipfire ateş edip hem de zırh basabiliyorsunuz. Rebirth'te özellikle güçlü olmasının sebebi şu. Atıyorum biri sizin zırhınızı kırdı ve siz köşeyi dönebildiniz, düşmediniz. Hemen zırh basmaya başlayabiliyorsunuz. Tempered olduğu için iki zırh basıyorsunuz. Quick Fix'iniz olduğu için de ilk zırhı bastığınız an canınız fulleniyor. Ve adam o anda size rushlarsa tek elle zırh bastığınız için ateş etmeye başlayabiliyorsunuz. Hipfire ateş etmeye başlayabiliyorsunuz. Olağan senaryo şu şekilde oluyor. Birisi sizin zırhınızı kırıyor. Köşeyi dönüyorsunuz. İki zırhı çok hızlı bir şekilde basıyorsunuz. Adam sizin zırhınızı kırdığını düşündüğü için ve sizin dezavantajlı olduğunuzu bildiği için size rushlamaya başlıyor. Hızlıca üstünüze koşmaya başlıyor. Siz dönüp adama full can, full zırh bir şekilde karşılık verebiliyorsunuz. Adamı karşılayabiliyorsunuz. Eğer videolarımı izliyorsanız bunun olduğu bayağı bir seans var. Benim canımı, hayatımı bayağı bir kurtardı bu combo. Onun dışında Verdansk oynarken kullandığım perkler şu şekilde. Scavenger, Tracker ve Bird's Eye. Bunların nedenlerine şöyle bahsedeyim size. Birinci perk'te Scavenger inanılmaz güçlü bir perk. Birinci perkler arasında. Bilmiyorsanız şöyle diyeyim. Scavenger kullanırken birini öldürdüğünüzde cesedinden mavi bir çanta düşüyor. Eğer bilmiyorsanız ekrana koyarım bu çantanın görüntüsünü. Bu çantayı topladığınızda size o an kullandığınız Tactical ve Lethal Equipment'dan birer tane veriyor. Atıyorum Smoke ve Impact Grenade kullanıyorsunuz. Birer tane bundan otomatik olarak alıyorsunuz. Elinizde tuttuğunuz silah için mermi veriyor. Ve üçüncü ve en önemli özelliği, çantayı topladığınızda 1500 dolar veriyor size aynı zamanda. Belki az gibi gözükebilir duyduğunuzda ama Verdansk oynarken ne kadar kutulardan ne kadar az para çıktığını tecrübe etmişsinizdir. O 1500 dolar bir UAV, bir self almak için o gereken açığı topluyor çoğu zaman. Ve ayrıca biriktirdiği zaman bayağı bir para biriktiriyorsunuz çok kişi öldürürseniz. Özellikle Verdansk'ta çok önemli bir perk benim gözümde. Ve söylemeyi unutmayayım. Dördüncü bir özelliği var Scavenger'ın. Scavenger'la bir loadout çektiğiniz zaman çektiğiniz silahları otomatikman full mermi olarak size veriyor.
Burada yazmasa da, ha gerçi yazıyormuş. Maximum Primary Ammunition diye yazıyormuş. 4 tane özelliği var Scavenger'ın. Bir perk'ün 4 özelliği olması çok nadir bir olay. O yüzden çok güçlü. Bunun dışında Rebirth oynarken ben Mountaineer kullanmayı seviyorum. Bunun özelliği ise yüksek bir yerden atladığınızda canınız daha az gidiyor. Ve burada yazmasa da şöyle bir özelliği var. Yüksekten atladığınızda karakteriniz stun yiyor. 1-1,5 saniye kadar kıpırdayamıyorsunuz, koşamıyorsunuz, hareket edemiyorsunuz. Mountaineer kullandığınız zaman bu etki tamamen ortadan kalkıyor. Yüksek bir yerden atlayıp hem az hasar alıyorsunuz hem de hiçbir kesinti olmadan hareket etmeye devam edebiliyorsunuz. Özellikle Rebirth oynarken birini kovalarken ya da birinden kaçarken binalardan atlayıp paraşüt açmadan devam edebilmek fark yaratabiliyor. Yani kovaladığınız kişi paraşüt açmak zorundayken sizin açmamanız onu yakalamanızı sağlıyor. Aynı zamanda kaçarken de kaçmanızı sağlıyor. Çoğu insan kullanmıyor bu perk'ü Rebirth'te. Farklı şeyler kullanmayı tercih ediyorlar. Özellikle Survivor'ı insanlar çok seviyor. Ben Mountaineer taraftarıyım. Bahsetmişken Survivor ise şuna yarıyor. Düştüğünüzde self basarken ya da bir arkadaşınız sizi kaldırırken normalden daha hızlı kalkabiliyorsunuz. Ve ikinci bir özelliği olarak canınız normalde hasar aldıktan sonra 8 saniye sonra dolmaya başlıyor. Survivor perk'ü kullandığınız zaman bu 8 saniye 4 saniyeye düşüyor. İyi bir perk, güzel bir perk. Fakat Scavenger veya Mountaineer varken bu perk'ü tercih eder misiniz? Tartışılır. Tercih edenler var. Şahsen ben tercih etmem. Onun dışında Low Profile düştüğünüzde daha hızlı hareket etmenizi sağlıyor. Önemli değil. Veteran perk'ü stun, flash efektlerini, gaz efektlerini, gaz bombası efektlerini azaltıyor. Olmasa da olur. Reflexes perk'ü fena değil. Bir mayın koyduğu zaman mayının üstünden geçtiğinizde o mayın hemen patlamıyor. Belli bir süre sonra patlıyor. Yani basıp geçebiliyorsunuz üstünden hemen. Fena bir perk değil. Belli bir sürede bunu kullanmıştım açıkçası. Fakat şu an gerek görmüyorum. Grenadier perk'ü şu işe yarıyor. Bazen fark etmişsinizdir Specialist aldığınızda ya da bu perk'ü kullanan bir perk çantası aldığınızda bomba atarken bombanın nereye gideceğini görebiliyorsunuz. Bir ok şeklinde size gösteriyor. Bu perk bu işe yarıyor. Başka bir işe yaramıyor. Dediğim gibi olmasa da olur. Şu iki perk bence oyunun en iyi perkleri. Scavenger özellikle diğerlerinin hepsinden daha iyi bir perk. Verdansk oynarken tavsiye ederim.
Perk 2 slotunda ise benim kullandığım iki tane perk var. Quick Fix'ten videonun başında bahsetmiştim zaten ne kadar güçlü olduğundan. Rebirth'te Quick Fix dışında başka bir şey kullanmıyorum. Bayağı faydalı. Onun dışında Tracker. Mükemmel bir perk. Özellikle mouse klavye oynuyorsanız, mouse klavyeyle oynuyorsanız kesinlikle kullanmanız gereken bir perk olduğunu düşünüyorum. Ateş ettiğiniz zaman düşmanı işaretliyorsunuz ve aynı zamanda kırmızı bir hat içine alıyorsunuz düşmanı. Ne kadar uzaktan ateş ederseniz düşmana bu kırmızı hat o kadar uzun süre kalıyor. Bu perk'ün asıl kullanım amacı smoke'tan adam vurabilmek. Öyle diyeyim size. Smoke'un Verdansk oynarken ne kadar meta olduğunu biliyorsunuz. Herkesin smoke kullandığını biliyorsunuz. Biri smoke attığında o smoke'u rastgele ateş edip adama bir mermi bile denk getirirseniz adamı açıkça görebiliyorsunuz ve devam edip öldürebiliyorsunuz. İlla başınıza gelmiştir. Kullanıyorsanız illa siz de yapmışsınızdır. Çok güçlü bir perk. Bunun dışında bir de Cold Blooded perk'ümüz var. Daha demin bahsettiğim Tracker'ın bütün efektlerini counterlayan, buna karşı alabileceğiniz bir perk. Burada da yazdığı üzere Tracker'ın markını ortadan kaldırıyor. Tracker kullanan bir kişi sizi marklayamıyor. Ayak izleriniz gözükmüyor. Yine Tracker'ın counterlayan bir şey. Aynı zamanda Alertness perk'ünü, Perk 3'te gördüğünüz Alertness perk'ünü de counterlıyor, triggerlamıyor. Bu perk'e oraya gelince bahsedeceğim. Bunun dışında Reactive Armor hiçbir işe yaramayan bir perk. Açıkçası hiçbir faydasını görmedim bugüne kadar. Quartermaster, eski oyunları oynadıysanız Restock diye bir perk vardı. Onun aynısı 50 saniye içinde ekipmanlarınız doluyor. Smoke'unuz, Impact Grenade'iniz, Semtex'iniz vesaire 50 saniye içinde kendi kendine doluyor. Fakat ya perk 1'de Scavenger kullanıyorsanız o mavi çantayı aldığınız zaman zaten bombalarınız geri geliyor. O yüzden Quartermaster oynamak çok mantıklı değil açıkçası. Bomb Squad da sevdiğim bir perk. Verdansk'a ilk çıktığı zaman, ilk geri geldiği zaman diyeyim. Bomb Squad'ı çok kullandım. Solo Verdansk oynarken hala kullanıyorum. Bomb Squad temelde şu işe yarıyor. Biri mayın koyduğu zaman bir yerlere o mayını duvar arkası sizin görmenizi sağlıyor. Ve belli bir mesafeye yaklaştığınızda duvar arkası o mayını hackleyip kendi mayınınız haline getirebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda bomba efektlerinden daha az hasar alıyorsunuz. Ama temel nedeni bombaları duvar arkası görmek. Biliyorsunuz solo oynarken insanlar sağa sola mayın atıp bir bina içinde beklemeyi çok seviyorlar.
Oynuyorsanız illa başınıza gelmiştir. Squad'da da bazen ara ara görüyoruz bunu. Bu perk'i kullandığınız zaman o mayınlara basma ihtimaliniz kalkıyor. Hatta bazen şöyle diyeyim size, o mayını hackleyip adamı kandırıp kendi mayınına basmasını bile sağlayabiliyorsunuz. Komik oluyor olduğu zaman dediğim gibi bunu da tercih edebilirsiniz. Solo oynarken bayağı işe yarıyor. Bunun dışında Sprinter hiçbir işe yaramayan bir perk. Tactical Sprint'in sonsuza kadar Tactical Sprint'te koşabilmenizi sağlıyor. Fakat oyunda biliyorsunuz bıçağınızı çekip de aynı etkiyi yaratabiliyorsunuz bıçakla koşarken. O yüzden kullanmamanız gereken, yani perk slotunuzun harcamamanız gereken bir perk olduğunu düşünüyorum. Perk 3 slotlarında ise güzel perkler var. Ben Bird's Eye ve Tempered oynuyorum. Bird's Eye Verdansk'ta sadece kullanıyorum. UAV bastığınız zaman Ghost kullanan oyuncuları görebiliyorsunuz Bird's Eye kullanırken. Aynı zamanda Ghost kullanmayan oyuncuları da üçgen olarak görüyorsunuz. Ghost kullananlar normal yuvarlak olarak kullanıyor. Normal UAV pingi olarak görüyorsunuz. Ghost kullanmayanları ise üçgen olarak görüyorsunuz ve o kişilerin nereye baktığını o an görebiliyorsunuz. Ekrana bunun bir örneğini koyacağım bilmeyenler için. Ve aynı zamanda şöyle küçük bir bilgi vereyim hazır UAV'den bahsediyorken. UAV'yi bastığınız zaman UAV pinginin üzerinde küçük bir üçgen, yukarı doğru bir üçgen görüyorsanız eğer, o kişi sizin hizanızdan yukarıda demektir. Bunu çoğu oyuncu bilmiyor. Eğer hiçbir ok görmüyorsanız sizin hizanızda demektir. Eğer o yuvarlak pingin ya da üçgen pinginin altında bir küçük üçgen ok görüyorsanız o ise sizin hizanızın altında demektir. Bazen soruyor arkadaşlar, hani nereden biliyorsun UAV basınca bu adamın nerede olduğunu diye. O küçük oklara bakarak adamın binanın tepesinde mi, orta katında mı ya da altı katında mı olduğunu çok rahat anlayabiliyorsunuz. Bunun dışında Tempered'dan bahsetmiştik. Normalde 3 plate basarken Tempered'ınız varsa bu 2'ye düşüyor. Bunu yanlış anlayanlar oluyor. Canınızın fazla olduğunu, zırhınızın fazla olduğunu düşünenler oluyor. Hayır arkadaşlar, öyle bir durum yok. Temelde 3'ten 2'ye düşüyor. Yani plate basma hızını arttırıyor diyebiliriz temelde. Rebirth oynarken bayağı faydalı. Tavsiye ederim. Alertness perk'ü şu şekilde çalışıyor. High Alert olarak geçiyordu eski oyunlarda. Biri size baktığı zaman ekranınızın köşeleri kırmızı oluyor. Ne taraftan bakarsa, istiyorsanız göz göze gelen adamla yine kırmızı oluyor. Arkanızdan, sağınızdan, solunuzdan da aynı şekilde.
Bunun dışında belli bir metreye kadar, bunu yanlış biliyor olabilirim ama 25 metre olarak biliyorum. Yani çok kısa bir mesafede eğer bir oyuncu varsa ekranınızın şu kısmında enemy nearby yazıyor. Bunu gördüğünüz zaman bilin ki çok yakınınızda bir adam var. Aynı binanızda olur, alt katınızda, üst katınızda olur. Onu dinleyerek bulmanız gerekiyor adamın nerede olduğunu. Fena bir perk değil. Dediğim gibi. Ghost'u herkes biliyor zaten. Ghost kullanınca UAV'lere ve heartbeat sensörlere yakalanmıyorsunuz. Aynı zamanda proxy alarma da yakalanmıyorsunuz ama bunu kullanan zaten yok. Ghost hakkında bilinmeyen, genel olarak bilinmeyen şöyle bir bilgi var. Aslında şurada yazıyor. Ghost'un aktif olması için arkadaşlar hareket etmeniz gerekiyor temelde. Oyunun hareket mekaniği şu şekilde işliyor. Çok az da olsa yürüme hızında hareket etmeniz gerekiyor. Yani Ghost perk'ünüzün aktif olması için bir yerde sabit duruyor olsanız bile küçük küçük hareket edin ki aktif olsun. Eğer hiç kıpırdamıyorsanız, sabit duruyorsanız affedersiniz ama UAV'de kabak gibi gözüküyorsunuz demektir. Resolute perk'ü hasar aldığınızda %15 bir hareket hızı elde etmenizi sağlıyor. Ama bunun da şöyle bir olayı var. Zırhınız kırıldıktan sonra başlıyor bu perk'ün süresi. Yani zırhınız kırılmadan bu hareket hızı bonusunu alamıyorsunuz. Çok agresif oyuncular bunu kullanıyor. Hasar aldıktan sonra hızlıca kaçabilmek için. Rebirth'te genel olarak kullanıldığını görüyorum ben. Çok inanılmaz agresif oynamadığım için, böyle havalı hareketler yapmadığım için açıkçası Resolute perk'ini gerekli görmüyorum. Ayrıca Tempered varken, yani zırhınız kırıldıktan sonra hızlı zırh basabilmek varken bu %15 hareket hızının çok bir önemli olduğunu düşünmüyorum. Beni yanlış anlamayın. Hayatımı kurtardığı çok oldu. Ama dediğim gibi daha önemli perkler var. Gung-Ho perk'ü de Tactical Sprint'teyken, yani koşarken silahınızı reload atmanızı sağlıyor. Olmasa da olur. Yaşayabilirsiniz yani. Bunun dışında Tactical ve Lethal olarak Smoke Grenade Verdansk'ta olmazsa olmazımız biliyorsunuz. Ya hayatımızı kurtardığı çok oluyor. Düştükten sonra bir arkadaşınız düştüyse arkadaşınızın üstüne atıp karşı tarafın onu bitirmesini engelleyebiliyorsunuz. Bir yerden bir yere gitmeniz gerekiyor ama adamlar sizi tutuyorsa yola smoke atıp kaçabiliyorsunuz. Yani bunu bilmeyen yoktur. Warzone 2'den beri. Warzone 2 olsun, Warzone 3 olsun, Black Ops 6 Warzone olsun. Smoke metadır her zaman. Bunun dışında Rebirth oynarken Stim oynayabilirsiniz. Smoke çok bir işe yaramaz, yaramıyor genelde orada.
Stim oynarken biliyorsunuz bastığınızda küçük bir hareket hızı alıyorsunuz. Aynı zamanda canınızı dolduruyorsunuz hızlıca. Stim yerine ben son zamanlarda Flashbang oynamayı tercih ediyorum Rebirth'te. Biraz zor bir oyun tarzı çünkü Flashbang bazen patlıyor, bazen değmiyor adama. Test ediyorum açıkçası. Size önermiyorum. Siz Stim'den devam edin ya da Smoke'tan devam edin. Verdansk'ta kesinlikle Smoke'tan devam edin. Onun dışında Impact Grenade oynuyorum. Açıkçası en popüleri bu. Attığınız anda patlıyor Impact Grenade adı üstünde. Semtex, Molotov veya Thermite kadar hasar vurmuyor belki. Ama atar atmaz patlaması sizi gunfight'larda bir adım öne geçiriyor. Şöyle bir senaryo düşünün. Birinin nerede olduğunu tam olarak biliyorsunuz. Atıyorum bir odada bekliyor. O sizi duydu, siz onu duydunuz. Siz ona rushlayacaksınız. O odaya kapıyı açıp bir tane Impact Grenade attığınız zaman adamın zırhının yaklaşık yarısını alıyorsunuz bir Impact Grenade'de. Ve oraya girdiğiniz zaman %50-50 olması gereken bir fight'ı kendi lehinizde %40 %60 ya da %30 %70'e çekebiliyorsunuz. Bayağı faydalı oluyor. Onun dışında birinin tam olarak nerede olduğunu biliyorsanız ve saklanıyorsa iki tane Impact Grenade atıp onu çok rahat düşürebiliyorsunuz. Semtex'te de aynı etkiyi yaratabilirsiniz ama Semtex'in düştükten sonra o patlama süresi, pardon, düştükten sonra patlama süresi beni çok mutlu etmiyor açıkçası. O hasarı birden vermeyi, daha az da olsa bu hasarı birden vermeyi ben tercih ediyorum. Çoğu iyi oyuncu da bunu tercih ediyor. Bunun dışında Thermite oynayan arkadaşlarımız var. Warzone 1'den esinlenerek oynuyorlar fakat kötü bir haberim var. Thermite Warzone 1'deki kadar etkili değil. Adama yapıştırsanız bile full candan birini düşüremiyorsunuz Thermite'la. Bir canı kalıyor. Ya önceden biraz hasar vurmanız gerekiyor. Onun dışında genel olarak hasarı bayağı az. Thermite'ın iyi olduğu tek bir konu var benim gözümde. Bir arabaya yapıştırırsanız o arabayı tamamen etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Bayağı hasar vuruyor araçlara. Dediğim gibi onun dışında çok bir artısını görmüyorum. Mayın şu an olabilecek en güçlü halinde, iki tane mayın atarsanız aynı yere bir adamı çok rahat düşürebiliyorsunuz. Üstüne basan kişi anında düşüyor. Bomb Squad kullansa bile düşüyor. Her şekilde. Ya bir eve yatıp o evi tutmak istiyorsanız ki çoğu oyuncu özellikle soloda bunu çok yapıyor. Mayın dediğim gibi olabilecek en iyi halinde. Eskiden bilmiyorum hatırlayanınız olur mu? Throwing Knife kullanılıyordu. Düşürdüğünüz adamları bitirmek için veya direkt Throwing Knife atıp adamı düşürebilmek için.
Şu an eskisi kadar kullanılmıyor çünkü Throwing Knife da tek atmıyor artık. Direkt headshot atmanız gerekiyor bıçakla. O da bayağı zor olduğu için çoğu insan kullanmıyor. Onun dışındakiler açıkçası fanteziye giriyor. Hiçbirini tavsiye etmiyorum bu saydıklarım dışında. Impact Grenade'i alın, kullanın. Her olayda, her gunfight'te etkili oluyor arkadaşlar. Bunun dışında bir genel bilgi daha vermek istiyorum. Çoğu insan tarafından bilinmiyor. Hangi sniperların kafaya tek attığı her mesafeden, hangi sniperların hangi mesafelerde tek attığı konusu. Onu da şöyle göstereyim size. HDR'ı biliyorsunuz zaten. Her mesafeden tek atan bir sniper bu. Bunun dışında iki sniper'ımız daha var. Her mesafeden kafaya tek atan. Şöyle göstereyim. AMR Mod 4. Oynamışsınızdır, yerden bulup sıkmışsınızdır. Seri seri sıkıyor. Bolt action değil. Her mesafeden kafaya tek atıyor. Son yamada, bu video yayınlanmadan önceki son yamada bunu değiştirdiler kafaya tek atmasını. Fena bir sniper değil ama bir HDR değil. Bunun dışında bir de MW3 sniperlarından KATAMR var. Bu da her mesafeden kafaya tek atıyor. Bu üç sniper dışında hiçbir sniper her mesafeden kafaya tek atmıyor maalesef. Belki ileride yeni sniperlar eklerler. Mutlu oluruz ama şu an atmıyor maalesef. KATAMR genel olarak kötü bir sniper HDR'ın yanında. Aynı zamanda şey de kötü bir sniper. AMR Mod 4 de kötü bir sniper. Yani ağır ve tek atan bir sniper istiyorsanız HDR şu an en iyisi. Bunun dışında bir sniper'ın hangi mesafeden kafaya tek atıp atmadığını öğrenmek için şöyle yapabilirsiniz. İçine gireceksiniz build'ınızı yaptıktan sonra. Klavyede iki tuşu, controller'da hangi tuş bilmiyorum. Şu toggle details yazan tuş. Bastığınız zaman şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Şuraya baktığınız zaman Damage at Effective Range kısmına Kar 98'de 67.1 metre görüyorsunuz. Bu demek oluyor ki bu sniper 67.1 mesafeye kadar headshot atıldığında tek atıyor demek. 67.2 metreye çıktığınızdan sadece zırh kırıyor. Bir canını bırakıyor karşı tarafın. Agresif oynuyorsanız bayağı etkili. Hatta yani HDR dışında oynamanız gereken tek sniper'ın Kar 98 olduğunu düşünüyorum çok agresif oyuncular için. Bullet Velocity kısmı sniperlar için önemli bir stat. Bullet Velocity kısmı dediğimiz merminin gidiş hızı. Yani koşan bir hedefe, uzaktaki bir hedefe ne kadar önüne nişan almanız gerektiğini belirleyen bir stat bu. Bu rakam ne kadar yüksek olursa sizin attığınız mermilerin hedefe ulaşması o kadar kısa sürüyor. Yani daha kolay adamı vurmanızı sağlıyor. Kar 98'inki biraz düşük çünkü çok hızlı bir sniper görüyorsunuz ADS zamanı, yani nişan alma zamanı 390 milisaniye. O yüzden bu şekilde dengelemişler. Bir de Modern Warfare 3 silahı olduğu için genel olarak güçsüz diğer silahlara göre.
HDR'a bakalım. HDR'da da böyle bir rakam var. Ama dediğim gibi her mesafeden zaten Damage Beyond Range de bununla aynısı olduğu için her mesafeden kafaya tek attığını anlayabiliyorsunuz. Başka bir sniper'dan örnek verelim. Frostline bu. Frostline'dan örnek verelim. Benim build'ıma göre Frostline gördüğünüz üzere 80 metreye kadar tek atabiliyor. 80.3 metreye kadar. Mermi hızı da 1214 milisaniye. Kar 98'inki 900'dü biliyorsunuz. 80 metreye kadar kafadan tek atabiliyor. İyi bir bullet velocity'ye sahip. Fakat nişan hızı, yani Kar 98'inki 390 milisaniye iken bu 531 milisaniye. O yüzden çoğu insan bunu kullanmıyor. Yani HDR da aşağı yukarı aynı nişan alma hızına sahip. O yüzden bunlar kullanılmıyor. Dediğim gibi. Bu da böyle bir bilgi olsun. Bunun dışında size şu an anlatabileceğim bir bilgi yok. Eğer bu videodan bilmediğiniz bir bilgi bile öğrendiyseniz bayağı mutlu olurum. Beğendiyseniz yorum atabilirsiniz, like atabilirsiniz. Kanalımız küçük olduğu için çok faydalı olur açıkçası. Atmasanız da canınız sağ olsun. Bundan sonraki oyunlarınızda başarılar, iyi günler dilerim arkadaşlar.